Değerli basın mensupları, saygıdeğer Bodrum halkı, yaklaşık yirmi gün önce Ortakent'te yağmalanmaya çalışılan, vasfı değiştirilerek ihaleye çıkarılmaya çalışılan kamu arazisiyle ilgili bir eylem yapmıştık. O günden bugüne kadar gerek yargı süreciyle gerekse toplumsal direnişle Cumhuriyet Halk Partisi kadroları doğayı, tarihi, hayatı savunmaya devam ediyor ve devam edecek. Hiç şüpheniz olmasın ki İstanbul'a ihanet edenlerin Bodrum'a ihanet etmesine müsaade etmeyeceğiz. Değerli Genel Başkan Yardımcım, Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Ali Öztunç, bugün bu mücadelemize destek vermek üzere, bu mücadeleyi Ankara'ya taşımak üzere burada kendisine hoş geldiniz diyorum Sayın Genel Başkan Yardımcım. Ve sözü uzatmadan kendisine veriyorum. Buyurun Sayın Genel Başkan Yardımcım.
Evet. Sayın İl Başkanım, çok değerli Muğla milletvekillerimiz, Bodrum Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız, Bodrum örgütümüz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Türkiye'nin en güzel cennet köşelerinden Bodrum'da olmaktan dolayı büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Başkanım söylediler, bizim bugün buraya geliş sebebimiz malum Ortakent. Bakın, uzunca bir süredir pandemiyle uğraşan bir dünya var. Ülkemizde pandemiyle, Covid on dokuz belasıyla uğraşıyor. Millet pandemiyle uğraşırken birileri de rantla uğraşmış. Millet pandeminin derdindeyken, koronavirüsün derdindeyken, hasta olmamak derdindeyken birileri yani yirmi Ağustos'ta hemen bir kararname yayınlamışlar ve Ortakent'te bir milyon yüz bin metrekare hazine arazisini özelleştirmek üzere imar açmışlar. Az önce bölgeye gittik. bir milyon yüz bin metrekare. Ortakent'in onda biri kadar. Denize, sahile sıfır. Burayı özelleştirmeye açmışlar ve imara açmışlar. Ne olacakmış? Otel, konut, ticaret alanı olacakmış. Alanın tamamı üçüncü derece sit alanı. Ara, alanın tamamı bir milyon yüz bin metrekarenin tamamı mera geçiyor. Mera. Rahmetli Bülent Ecevit iki bin bir yılında burayı meraya çevirmiş. Şimdi Tayyip Erdoğan ranta açıyor. İnanın bu memleketin sahilleri hiçbir şeyden çekmedi, AK Parti'den çektiği kadar. Hiçbir şeyden çekmedi. Gözlerini dikmişler sahillere. İşleri tavan, işleri rant. Peki bu bir milyon yüz bin metrekare arazi kime satılacak? Mesele bu değil mi?
Mehmet Cengiz'e mi satılacak? Milletin anasına küfreden Mehmet Cengiz'e mi satılacak? Yoksa Katarlılara mı satılacak? Ben size söyleyeyim mi? Bakın konuşulan ne biliyor musunuz? Buradan paravan firmalar aracılığıyla, yani Katarlılar aracılığıyla burası satın alınacak ve Sayın Cumhurbaşkanı gittiğini görüyor. Bir daha Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturamayacağını görüyor. Anketler kötü çıkıyor. Seçimi kaybedeceğini biliyor. E adamcağız alıştı Marmaris'te saraylarda yaşamaya. Burayı da aldırarak kendisine İstanbul'daki gibi Kısıklı villaları gibi bir site yaptıracak. Bakın çok önemli bir iddia bu. Toplum bunu konuşuyor, vatandaş bunu konuşuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan kararnameyle burayı hazine arazisini imara açarak, burayı satın aldırarak tıpkı İstanbul Kısıklı villaları gibi buraya kendisine özel emekliliğini yaşayacağı villalar yaptıracak. Ma aile yaşayacak. Çoluk, çocuk, yakın, kardeş, evlat, şu bu hep beraber burada yaşayacaklar. Dertleri bu. Burayı kendilerine tahsis etmek istiyorlar. Buna izin verecek miyiz? Vermeyeceğiz. Buna direneceğiz arkadaşlar. Böyle bir şey kabul edilemez. Burası milletin malı, milletin. Kimin malını alıyorsun sen ya? Koltukta oturuyorsun diye, imza yetkin var diye, kararname yayınlayabiliyorsun diye milletin malı sahili özelleştirmeye açıp satabilir misin? Ne hakla yaparsın sen bunu? Buna direneceğiz, buna izin vermeyeceğiz. Dün gece geldim Bodrum'a, vekillerimizle birlikte. Sabah uyandık, hop resmi gazeteye bir baktık. Değerli Muğlalılar, değerli Bodrumlular. Hani Anadolu'da bir laf vardır. Bir şey olduğu zaman derler ki, ya bir oğlum daha oldu derler. Sabah gözümüzü açtık, bir baktık resmi gazeteye. Resmi gazetede yine Cumhurbaşkanlığı Muğla'da otuz iki yeni jeotermal saha ihalesi açmış. otuz iki jeotermal saha ihalesi bugün itibariyle resmi gazetede yayınlandı. Bunun on tanesi Bodrum'da. Bakın Bodrum'da nereler var? Ben size söyleyeyim bazılarını. Mazı mevki, Gökbel mevki, Yalıkavak, Türkbükü. Diyor ki buralarda jeotermal saha ihalesi açtım diyor. İhaleye gir, al, burayı jeotermali çıkart, enerji santrali yap ve burayı değerlendir diyor. Jeotermale karşı değiliz. Ama jeotermal yanlış uygulanıyor Türkiye'de. Maalesef yanlış uygulanıyor. Yanlış uygulanmasa sorun yok. iki yüz elli T L dosya bedeli. Yani gidecek birisi iki yüz elli lira verecek, dosyayı alacak. Mesela Bodrum ilçesi Mazı mevki sınırlarını kapsayan üç milyon E, üç yüz otuz üç iki bin on üç erişim numaralı bin dört yüz elli hektarlık ruhsat ihalesi. iki yüz elli liraya dosya alacaksın, bin beş yüz otuz dokuz lirada teminat yatıracaksın. Ve gireceksin ihaleye. Bodrum'un en güzel yerlerine jeotermal yapacaksın. Bu kabul edilemez. Hazinede para kalmadı. Parayı bitirdiler. Yandaşa, oraya, buraya, otoyol için, köprü için firmalara garanti verdiler. Bitirdiler. üç beş tane müteahhiti zengin yaptılar. Hazinede para kalmadı. Hazinenin açığını kapatmak için Tayyip Bey, AK Parti şu anda Muğla'yı satmaya çalışıyor. Ne yapacaksın? Muğla'yı satarak, Muğla'yı delik deşik ederek bu jeotermallerle hazineyi mi kurtaracaksın? Yazık, günah değil mi? Bunlara da direneceğiz. Muğla'nın bu tabiatının, Bodrum'un bu doğasının, sadece Bodrum yok bu jeotermalde, Marmaris'te var işin içerisinde. altı ya da yedi ilçede bu kadar ihale yapılacak ve bunlara karşı direncimizi sürdüreceğiz. Geçerken Devlet Hastanesi'ni gördüm, hayırlı olsun. Tayyip Bey'in fotoğrafını asmışlar. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz dediler. Dedim ki helal olsun, yani bu pandemi çıkınca üç dört ayda bu işi yaptılar. üç dört ayda kocaman bina dikmişler. Bir aya kadar da biter diye düşündüm. İl, ilçe başkanımıza, belediye başkanımıza sordum. Dedim ki kaç ayda yaptılar? <laughs> Ya meğersem arkadaşlar iki bin on yedi yılında başlamışlar. bir Ocak iki bin on dokuzda teslim edeceklermiş. Tarih iki bin yirmi bitmek üzere. Hala devlet hastanesi bitmemiş. Yüzde kırkı bitmiş. Bir de utanmadan fotoğraf asmışlar. Teşekkür ederiz demişler. Neye teşekkür ediyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun? Adam mı seçiyorsun? Nedir? Ne? Ne yapıyorsun? Pandemi var diyorsun. Sağlık sorunu var diyorsun. Çıkıyorsun bir hastaneyi üç yılda bitirememiş, yüzde kırka getirmişler. Yaparsa AK Parti yapar değil mi? Böyle yapar işte. Bir hastaneyi üç yılda beceremiyor. Bizim tabii yani böyle bir şey olur mu ya? Gerçekten komik, komedi. Sağlık Bakanı yanlış veriler açıklayacağına biraz işine baksın. Bodrum yüz binlerce insanın geldiği, milyonlarca insanın tatil yaptığı bir kent. Buraya bu devlet hastanesinin bitirilmesi için Sağlık Bakanı artık çalışsın biraz. Öyle yanlış veriler açıklayarak bu süreci sürdürmesin. Evet değerli arkadaşlar, bizim aktarmak istediğimiz bu ama asıl meselemiz Ortakent'ti. Hani hayırsız evlat olur, hoyratça babanın mirasını yer ya. Bu A K P hayırsız evlat, hoyratça Mustafa Kemal Atatürk'ten, İsmet Paşa'dan, rahmetli Ecevit'ten, Özal'dan, Demirel'den, Erbakan'dan, yıllarca bu ülkeyi yönetmiş olan başbakanlardan, cumhurbaşkanlardan kalan ne kadar miras varsa bunlar o hayırsız evlat hoyratlığıyla, hayırsız evlat e, hovardalığıyla, hovardalığıyla bunu yiyorlar, harcıyorlar. Ama gidiyorlar da, onu da bilin. Anketler öyle görünüyor. Paniklemesinin sebebi de bu. Biz Bodrum'a ikinci kısıklı villaların yapılmasına izin vermeyeceğiz. Muğla Milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Örgütü, Bodrum Belediyesi, Bodrum İlçe Örgütümüz buna karşı en büyük direnci gösterecek. Dün yürütmeyi durdurmak için mahkemeye başvurular yapıldı. Hukuki olarak ne gerekiyorsa bunu da yapacağız arkadaşlar. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Gazeteci arkadaşlarımın sormak istediği bir soru varsa da onları da yanıtlarım. Buyurun.
Hoş geldiniz. Ee, Devlet Hastanesi'nden bahsedince tabii doğal olarak aklımıza hemen e, patlayan sular geliyor.
Evet.
E, üç milletvekilim burada, il başkanım ve ilçe başkanım burada ve belediye başkanım burada. E, bu konuyla ilgili e, ne yapılacaksa yapılsın e, istiyoruz Bodrumlular olarak.
Evet. Artık bahane istemiyoruz diyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Geçmişi de anlatma diyorsun değil mi? Peki. Ama söyleyeyim iki, üç beş kelime olmaz mı? Şimdi bakın arkadaşlar. iki bin on bir yılında ihale yapılmış. Devlet su işleri yapmış ihaleyi. iki bin on dörtte Büyükşehir Yasası geçmiş. Büyükşehir'e al diyor. Büyükşehir incelemeler yaptırıyor. İhalenin şartnamesine uygun olmayan boruların yapıldığı tespit ediliyor. otuz milyon T L bugüne kadar bin sekiz yüz otuz beş kez patlamış. bin sekiz yüz otuz beş kez. iki bin on dörtten bu yana. otuz milyon para harcamış. dört buçuk milyon metreküp su boşa atmış. Ama bir türlü sorun çözülememiş. Sorunu kim çözecek? D S İ ve Büyükşehir Belediyesi çözecek. Doğru olacağız. Büyükşehir Belediyesi ile Devlet Su İşleri birlikte çözecek. E D S İ diyor ki ya burası C H P'li belediye, ben geçiştireyim diyor. E Bodrum'a sadece C H P'li gelmiyor ki. Herkes geliyor. Bu su sıkıntısı bitmeli. Çözülmeli artık. Biz bir kez daha Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte Devlet Su İşleri'ne bir kez daha gideceğiz. Uğraşacağız, ilgileneceğiz. Ama bu sorunun önümüzdeki seneye kadar çözülmesi şarttır. Bu konuda da Büyükşehir Belediye Başkanımızla bugün de bir çalışma yapacağız, bir toplantı yapacağız. Kendisi Ankara'ya gelecek. D S İ ile işte Sayın Cumhurbaşkanı söz verdi Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Büyükşehir Belediye Başkanları toplantısında. Ne demek ya dedi, çözülecek dedi, hemen çözün dedi. Talimat veriyorum dedi. Tık yok. Mürsel Bey hangi o ilçeydi biz e, AK Parti alınca İnkum'u verdiler?
Ortaca.
Ortaca'da İztuzu.
İztuzu.
Ortaca'da C H P'li belediye.
Bu İztuzu'nu vermiyorlar. C H P'li belediye kaybediyor. AK Partili kazanmış. M H P'li kazanmış. İttifakları kazanmış. Hayırlı olsun. Vatandaş öyle takdir etmiş. Kazanmışsın. Hemen İztuzu'nu vermişler. Yandaşlıkları bu. Taraftarlıkları bu. O yüzden su konusu çözülmeli. Bu Bodrum'un artık buna tahammülü yok. Bodrum'da diyor ki kardeşim ben ilgilendirmez. Çözün diyor. Nasıl çözerseniz çözün diyor. Bunun da farkındayız. Gerekli çalışmaları da yapacağız arkadaşlar. Muçev'le ilgili de yarın Marmaris'te önemli bir basın toplantısı yapacağız. Muçev'deki Sayıştay raporlarına göre yanlışlıkların, hataların, yolsuzlukların, kötü yönetimin haddi hesabı yok. Yarın tek tek hepsini açıklayacağız. Muçev'le ilgili. Evet, başka soru var mı arkadaşlar?
Biraz e, bir de ekonomiyle ilgili bir değerlendirme yapar mısınız? E, özellikle e, kıyı kentlerinde, yani turizmle ilgilenen e, kıyı kentlerinde e, kötü bir sürece gireceğiz. E, pandemiyle birlikte ekonomik sıkıntının da üzerine gelmesiyle sekiz aylık bir kötü süreç bekliyor. Bununla ilgili e, dün Genel Başkan bir açıklama yaptı. Esnafın
Esnafla ilgili Genel Başkanımız dün çok kapsamlı, müthiş bir e, çalışma yaptı ve bunu açıkladı. E, on yedi önerimiz oldu tabii esnafın sorunlarının çözümüne ilişkin. E, yani her şey güllük gülistanlık diyebiliyoruz ya. Sizde ejder meyvesi yok mu? Evlerde ejder meyvesi. Sabah kahvaltısında kuş sütünün de dahil olduğu kahvaltı yok mu? Tayyip Bey öyle söylüyor. Damat, sosyete damat da öyle söylüyor. Sosyete damada sorarsanız her şey güllük gülistanlık. Beyefendinin bir eli yağda, bir eli balda. Ona göre hava hoş. Ne Tayyip Erdoğan, ne damadı muhtemelen yirmi yıldır bakkala gidip ekmek almamıştır arkadaşlar. Ekmeğin fiyatını sorun bilmez. Bilmez. Fatura ödemiyorlar. Doğalgaz, elektrik, su, kira da yok. Devletin uçaklarıyla, yatlarıyla geziyorlar, keyif yapıyorlar. E saray da çok. Marmaris'te var, Ahlat'ta şimdi açtı, Ankara'da var. Geçen ben söyledim yani bir Kapadokya'da eksik bir tane de oraya yaptırsın. Bir tane de oraya yaptırsın. E saraylarda yaşıyor. Vatandaşın, vatandaş umurunda değil. Millet sefalet çekiyor. İşsizlik had safhada, ekonomik sıkıntı had safhada. Sadece turizm kentlerinde değil, Anadolu kentlerinde, fabrikalarda, sanayi kentlerinde insanlar işten atılıyorlar. Bir ekmeğe muhtaç hale getirdiler milleti. Bir ekmeğe. Niye? Yanlış ekonomi politikası yüzünden. E bahane pandemi var, korona var. Önce ne vardı? Önce ne vardı kardeşim? Kaç yıldır ekonomik kriz yaşıyoruz. Niye çözmüyorsun? E damadı bırakmam. Ekonominin E'sini bilmeyen adamı getirip de ekonominin başına koyarsan başımıza bu işler gelir. Önerimiz, eleştirdik bir de öneride bulunacağız. Önerimiz, hemen damadını görevden al. Ekonominin başından al kardeşim. Çok seviyorsun, illa kabinede mi olmasını istiyorsun? Ver spor bakanı yap, işte boş işlerden sorumlu devlet bakanı yap, yap bir şey. Bakan olsun ama ekonomi bakanı olmasın. Üstelik bir de haksızlık yapıyor. İki damadı var. Birinde bakan yapıyor, öbürünü, yap, öbürünü yapmıyor.
Böyle ayrımcılık da olmaz. Öbürünü de yapsın bari. Ma ile hep beraber yönetsinler. Ekonomik kriz had safhada. Ekonomik krizin çözümü için ilk atılması gereken adım sosyete damat Berat Albayrak'ın oradan alınmasıdır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar tekrar saygılar.
Teşekkür ederiz. Ahmet Başkanım, Ahmet Başkanım. Bir dakika. Suyla ilgili. Su patlakla ilgili. Ahmet Başkanım, bu su sorunu artık e, hani gına getirdi derler. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Fatih Bey, e, geçen hafta Ortakent'te ciddi bir patlak daha oldu. Bir araba içine düştü. Şimdi biz her an bir patlak olacak ve bir can gidecek diye istim üstünde oturuyoruz. Dün yine Torba'da gerçekten çok büyük bir e, facia yaşandı. Büyük bir patlak oldu. Allah korudu. Bir yaşlı vatandaşımız, zemin katta oturan bir yaşlı vatandaşımız çatı kırılarak ölümden kurtarıldı. Yani artık bunun mazereti yok. Dün ben bizzat gittim. Sadece o kadar da değil. Aynı zamanda orada zaten bu zor şartlarda çalışmaya, evine ekmek götürmeye çalışan oradaki birkaç esnafımızın da bütün depolarını, mepolarını, dükkanlarını su bastı. Evlerini su bastı. Gene ikinci kattaki yaşlı bir teyzemizi de ölümden zor kurtardı arkadaşlar. Yani böyle bir pozisyonda bunu görmezden gelmek, bu işi e, kulağın üstüne yatmak, yani mazeretler üretmek bize göre değil. Biraz önce Sayın Genel Başkan Yardımcımın açıkladığı gibi bu işin devlet su işleri tarafından hamilelikle sahiplenilmesi gerekiyor ve MUSKİ'lerin de katkılarıyla beraberce çözülmesi gerekiyor. Biz bunu biliyoruz, böyle olduğunu. Devlet su işlerinin kullandığı boruların gerçekten ayıplı mal olduğunu da farkındayız. Her gün çünkü patlıyor. Dün de yerinde yine gördük. Yani artık biz e, korkuyla gece yatağımıza yatmak istemiyoruz. Acaba bu gece nerede boru patlar da kimin hayatına mal olur diye düşünmek istemiyoruz. Biraz önce Sayın Genel Başkan Yardımcımızın yine söylediği gibi burası Cumhuriyet Halk Partili belediye olabilir ama bütün dünya ve Türkiye buraya geliyor. Bu suyu herkes kullanıyor. Bu tehlike herkesin kapısında. O yüzden lütfen bir an önce bunun çözümü bulunsun. Biz de katkı sunmaya her zaman hazırız. Yani eğer yapamayacaklarsa bize devretsinler e, yetkiyi, ben yapayım Bodrum Belediyesi olarak.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Ankara bir
Ee,
Bir milyon üzerindeki e, arazi kamulaştırıldı. otuz bir tane jeotermal yapılacak. Buna karşı e, belediye ne yapacak? E, alternatif e, çözüm önerileriniz var mı?
Evet.
Biraz yakından.
Şimdi e, bizim bugün tabii ki en önemli gündem maddemiz ki sadece bugün değil, iki bin ondan beri bu gündemde. Ortakent'teki bir milyon metrekarelik kentsel yeşil alan ve park alanı olan arazi ilk önce iki bin onda TOKİ'ye devredilmekle karşı karşıya kaldı. O zamanki belediye ve sivil toplum kuruluşlarının yine tepkileriyle bu geri alındı. Bu iş o zaman gündemden düştü. Ancak biz o günden bugüne Bodrum'un sürekli gündemindedir bu. Kahvehanede konuşulur, siyasi ortamlarda konuşulur. Her tarafta bu yerel yönetimde konuşulur, bu gündemdedir. Acaba burası nasıl bir sonla karşı karşıya gelecek? Şimdi bugün geldiğimiz noktada bundan yaklaşık iki ay önce bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu bir milyon metrekarenin konut, ticaret, turizm amacıyla imara açılacağı ortaya çıktı. Şimdi bu planlar zaten bir bölü yüz binlikte geliyor. bir bölü yüz binlikte burası kentsel ağaçlandırma, yeşil alan ve park alanıdır. Şimdi bir bölü yüz binlik değişikliğiyle, yirmi beş binlik ve beş binlik değişikliğiyle de burası artık e, konut, ticaret ve turizm alanına çevrildi. Yani burası daha önce kentin nefes aldığı bir alanken şimdi orası da bir imar baskısıyla karşı karşıya. Şimdi biz böyle bir şeye niye karşı çıkıyoruz? Bunu da açık bir şekilde ifade etmek lazım. Bodrum'da zaten şu anda mevcut planlarla imara açık özel mülkiyete konu alanlar devasa boyutlarda. Zaten burada sürekli yapılaşma baskısıyla, kıyılara yine yapılaşma baskısıyla, nüfus artışıyla karşı karşıyayız biz. E, insanların emsal hakkı var, inşaat yapma hakkı var, kendine ev yapma hakkı var ya da bir e, proje yapma hakkı var. Ama kamu mallarını bari bırakalım, o kamuda kalsın ve yapılaşmasın. Özellikle kamu malları Bodrum'da çok düşük orandadır. Bodrum'un çok eski bir zamanda kadastronun e, konusu olduğu düşünülürse birçok yer zaten tapuludur Bodrum'da. E, bu bunlar doğal alanlardır, sit alanlarıdır, arkeolojik alanlardır, makilik fundalık alanlardır, doğal karakteri korunacak alanlardır. Buralar zaten korunmak durumunda. Buraların düşük, çok düşük e, yüzdeyle imar hakları zaten var. Biz onlarla zaten şu anda Bodrum'da bir yönetim tarzı göstermeye çalışıyoruz. Ama siz hiç daha gündemde olmayan, hele hele altyapısı, şimdi konuştuğumuz su problemi, aynı zamanda bu kadar trafik problemi, düşünün e, olan bir kentte, kirlilik, çevre kirliliği, deniz kirliliği problemleri olan bir kentte siz hala daha hiç daha imar planlarında bile konu edilmemiş bir alanı imara açıp da yeni nüfus baskısı, yeni problemler, yeni altyapı sorunlarına yol açıyorsanız bir problem var demektir. Bodrum halkı bu işi istemiyor.
Yani biliyorsunuz genelde e, şu son dönemde iktidarımız tarafından bazı alanlar böyle parklar yapılıyor. İsmini burada zikretmek istemiyorum. Ama burayı da biz en azından öyle bir şekilde yeşillendirilip e, millete kazandırılsın istiyoruz bu alanı. Benim ne demek istediğim herhalde anlaşılmıştır. Yani buranın bir yeşil alan olarak yine e, devletimizin himayesinde Bodrum halkına kazandırılmasını istiyoruz. Orası insanların gezip tozduğu, ağaçlandırılmış bir alan altında mesire yaptığı, piknik yaptığı bir alan olsun. Hele onun kıyısı var bir de, Kabakum plajı. Burası özel mülkiyete zaten konu edilemeyecek bir yer. Şu anda yüzlerce binlerce insan bütün yaz boyu oraya gidiyor, denize giriyor, piknik yapıyor. Çocuklarımız orada e, e, gün geçiriyorlar. Yani bunların da önüne geçecek bu türlü e, biz uygulamalara karşı durmak zorundayız. Bodrum halkı olarak zaten bunu istemiyoruz. Zaten Bodrum'un birçok kıyıları e, yapılaşmış. Zaten e, belli bir sıkıntı var kıyıların kullanımı konusundaki, biz bunu da çözmeye çalışıyoruz ama e, daha biz yeni problemlerle karşılaşırsak çok büyük sıkıntı olur. Hele bu son duyduğumuz bugün, yani e, sabah kararnameyle yine gündemimize gelen Bodrum'da on adet yeni jeotermal arama ruhsatı e, ihaleye çıkarılacak. Yani Bodrum'un o kadar önemli bir coğrafyası var ki Türkiye'de ve dünyada bir tane. Dünyayı gezen insanlar Bodrum'un değerini çok iyi biliyorlar. Diyorlar ki Bodrum gibi bir yarımada dünyada yok. Mikro iklimiyle, doğal e, karakteriyle, tarihi güzellikleriyle bir yer zaten yok. Turizm potansiyeliyle, deniziyle. E şimdi biz niye yeni maden sahaları açalım? Jeotermal de bir madendir. E şimdi bakın Yatağan'da zeytinler katlediliyor. Yani bir e, termik santral yüzünden. Köylüler yerlerinden ediliyor. Bodrum'da da böyle olaylar olmasın. Kamusal arazileri biz lütfen e, bu jeotermal arama ruhsatlarına yine sadece kamusal da olmayacak, e, onlara yine teslim etmeyelim. Ayrıca zaten bir R E S'le ilgili sıkıntı var biliyorsunuz rüzgar enerji santralleriyle. Şimdi yine Yalıkavak sırtlarındaki e, kültür varlıkları var oralarda, doğal karakteri korunacak alanlar. Oralara zaten bütün Bodrum halkının tepkisine rağmen bir R E S projesi yapıldı. Ve şu anda bile e, ruhsatsız, kaçak durumda devam ediyor hayatına. Daha tamamlanamadı süreci. E daha yeni biz yine Çamlık bölgesinde, yine e, e, Güvercinlik bölgesinde yeni R E S sahalarıyla da karşı karşıyayız. Geçen ÇED toplantısı yapıldı. Yani Bodrum üzerinde sürekli bir e, göz var. Sürekli Bodrum'dan acaba ne çıkarabiliriz? Yani önüne alıyorlar planları, haritaları, bazı e, inisiyatifler, kesimler. Diyorlar ki biz buraya ne yapabiliriz, buraya ne yapabiliriz, buraya ne yapabiliriz? Bodrum'u hani bildiğiniz böyle üst perdeden parselliyorlar. E biz bunun neresindeyiz yerel yönetim olarak? Bize soruldu mu? Hayır.
Yani büyük bir çevre yolu projesi var. Yine burada da yine e, bazı sıkıntılarımız var. Hiçbir şekilde yatırıma karşı değiliz. Ama Bodrum'un doğal karakterine, tarihi değerlerine, halkın ta- taleplerine eğer e, kar, e, eğer zarar verecekse, yani onlara sorulmuyorsa zaten bunda problem var demektir. Bodrum'u korumak zorundayız. Biz artık Bodrum'u e, bir rant e, alanı olarak görmeyelim. Bodrum'u korunacak e, ve bir dünya mirasıdır. Gelecek nesillere bırakılacak bir yer olarak görelim. üç bin beş yüz yıldır böyle olmuş. Bundan sonra da bu şekilde devam etsin. Çünkü bizler de gideceğiz. Ama artık elimizde bir Bodrum kalmayacak. Böyle görüyorum ben.
Hukuki bir hukuki bir süreç başlattınız mı?
Tabii ki özellikle bu e, planlarla ilgili, yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çıkan planlarla ilgili dün itibariyle e, e, planlara itiraz ettik idare mahkemesinde. E, dosyamızı hazırladık ve davamızı açtık. Bunu da e, Bodrum halkına buradan iletmek istiyorum. E, sadece belediye e, değil, tabii ki diğer sivil toplum kuruluşlarımız, yani Mimarlar Odamız, Şehir Plancıları Odamız, Kent Konseyimiz ve diğer bütün sivil toplum kuruluşları, çevre e, örgütleri bu işin karşısında onların da e, yine bu davalara taraf olmasını buradan istiyoruz. Ve Bodrum halkının bu konuda ses çıkarmasını istiyoruz. E, bizim yanımızda bulunmasını istiyoruz. Daha önce belki belediye çok fazla bu işlerin içinde değildi ama biz bu işlerde gerçekten çok büyük bir tarafız. Bodrum'un korunması için sonuna kadar e, mücadele edeceğiz.
Hukuki süreci başlattığınızı Ali Öztunç da söylemişti.
Evet.
E, peki söz konusu arazinin e, değeri ne kadar?
Şimdi e, şu anda oranın üç yüz kırk dönümü ilk planda özelleştirme yoluyla ihaleye çıkacak ve bunu şu anda e, ilan ettiler zaten. Buranın üç yüz kırk dönümünü hemen. E, oranın değeri yaklaşık dönüm başı bir buçuk milyondan, yani üç yüz kırkı bir buçukla çarparsanız beş yüz on milyon T L bedelle ihaleye çıkarılıyor. Artık o yedi yüz mü olur, bir milyar mı olur onu bilemeyiz. Yani çok değerli bir arazi. Çünkü Bodrum'da biliyorsunuz zaten imara e, konu araziler çok değerlendi son dönemlerde. Pandemiyle beraber Bodrum çok büyük bir e, talep alıyor şu anda. O yüzden e, özel mülkler bile çok ciddi paralara satılmaya başladı. O, e, ve çok ciddi bir rayici var buraların artık. Ya buraların kaça gideceğini bilemeyiz biz. Çünkü bu sermayenin nereden geleceğini de bilmiyoruz. O yüzden e, çok değerli bir arazi. bir milyon metrekareyle çarparsanız bu toplamda iki milyar e, gibi bir rakama tekabül eder zaten. Yani dönüm başı iki milyondan yaparsanız e, bu neredeyse iki milyara tekabül. Öyle büyüklükte bir arazi burası. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.